Herkese merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar ben Tahdo. Arkadaşlar bugün Minecraft parodi karakterlerin çok ilginç gerçek yüzlerine bakacağız.
Aralarımızda kötüler de var ama.
İlk olarak Talking Angela, ejderha uzmanı Hıçkıdık, Squid Game'in vazgeçilmezi korkutucu robot kız, Minecraft parodileri belediye başkanı, aynı zamanda süper yakışıklı fakir, dostum öyle deme ya, utanıyorum. Kocaman dişleri olan Huggy Wuggy, yıllardır kimseye dondurma satamayan korkunç dondurmacı Ron. Karakterlerimiz böyle arkadaşlar. O zaman hepsinin gerçek hayattaki yüzlerine bakalım. Ama bakmadan önce sizler de hala kanalımıza abone olmadıysanız kanalımıza abone olup tüm bildirimleri işaretleyip videomuzu beğenmeyi arkadaşlar. Bunları yaparsanız çok ama çok mutlu olurum. Değil mi Johnny?
Evet, bunları yapın. Sizleri çok seviyorum.
Aynen öyle de. Elinde niye katana kılıç var? Bir de tahta ya.
Çünkü tahta demek, kağıt demek. Kağıt demek, keskinlik demek.
Ne? Oradan oraya nasıl vardın la? Nasıl ya? Nasıl?
Ben varırım. Çünkü ben Usta Johnny.
İster usta ol, ister çırak ol, ne olursan ol. İlk olarak Angela'ya bakalım. Bakalım Talking Angela gerçek hayatı nasıl? Büyük ihtimal bir kedi ya. Büyük ihtimal değil mi Johnny?
Yok la, ejderhadır kesin, zaten kedi.
Evet, evet kedilerde şu bizim şu mermileri falan takalım arkadaşlar ya. Mermileri doldurmayı unutmuşum ben ya. Hemen hemen hızlı şekilde doldurayım doldurayım doldurayım. Angela görmesin, hazır bir şekilde beni böyle hazır değilmişim gibi yakalasın ki eğer saldırırsa böyle saldırsın.
Sen ne kadar zekisin ha.
Sen zekiyimdir.
Harbi beynin yok.
Ne?
Gargara şamatayı kesin. Sizi geberteceğim.
Ne? Bizi mi geberteceksin? Gel lan gebert o zaman. Gel lan bakalım Angela. Arkadaşlar sizce Angela'yı yenebilecek miyim? Yorumlar kısmına yazın bakalım. Çok güçlü kendisi bayağı çünkü, ama yenerim ya. Ben yenerim arkadaşlar. Bugüne kadar kimleri ki kimleri yendim ben. Angela'yı mı yeneceğim? Gel bakalım buraya. Gel bakalım Angela. Seni yenebilecek miyim? Göreceğiz bakalım. Ve senin gerçek hayattaki haline bakacağız. Yani senin kedi haline bakacağız. Göreceksin.
Bakamayacaksınız çünkü sizi asıl ben yeneceğim. Sizi öldüreceğim, geberteceğim.
Asıl biz seni yeneceğiz. Biz seni geberteceğiz. Seni hapse atacağız. Göreceksin gününü. Al bakalım, al bakalım, al bakalım. Böyle pompalıyı yersin bakalım. Görürsün gününü. Bakalım Angela'nın gerçek hayattaki hali nasılmış. Tip bak la, şaşırmış yani. Onu yendiğimi görünce şaşkın olmuş. Sırada arkadaşlar ejderha uzmanı Hıçkıdık var. Hıçkıdık'ın gerçek halini merak ediyor musun?
Umarım yanında dişsiz de var.
Umarım vardır la. Bakalım var mıymış, görelim Johnny. Aha be varmış la. Ana arkadaşlar görüyor musun Hıçkıdık yani. Ya sen niye geliyorsun?
Merhaba, ben de öksürük. <laughs> Kötüydü lan, kötüydü şöyle git la.
Ne? Görmüş olduğunuz gibi hıçkıdık arkadaşlar gerçek hayatta böyle. Yanında da ejderhası var yani dişsiz arkadaşlar. O zaman sırada şu yeşil ışık
Kırmızı ışık oynatan deliye geçelim.
Deli değil la o, akıllı.
Sen daha delisin.
Hayır la, konu nasıl bana sen?
Ha işte bana her zaman öyle oluyor. Neyse biz sıradakine geçelim. Sırada Squid Game bebeği var.
Squid Game bebeği.
Tahdo kırmızı ışık yeşil ışık oynayalım.
Hayır oynamayalım.
O zaman bu seferlik gerçek hayattaki halime bak. Ama sonra seninle Squid Game oynayacağız.
Hayır daha sonra da hiçbir zaman oynamayalım ya, Allah Allah.
Bak bu sefer ikimiz de birbirimize saldırmayalım.
Ben size gerçek hayattaki haline bakayım. Sen de hep yenilmemiş ol.
Tamam o zaman öyle yapalım.
Ne? Kabul etti la. Nasıl kabul eder la?
Hiç beklemiyordum la.
Harbi ben de hiç beklemiyordum la. Neyse arkadaşlar bakalım gerçek hayatta Squid Game bebeği nasıl? Aa! Yanında iskelet var la. Ana!
Görmüş arkadaşlar Squid Game bebeğinde O zaman sıradakine geçelim.
Gerçek hayatta galiba öyleymiş. Sırada fakir dostum var.
Fakir dostumun efsanevi fotoğrafını buldum. Fakirin ünlü olduğu zamanki fotoğrafı buldum.
Yok artık.
Harbi la, gelsene Johnny buraya.
Gel de bakalım fakirin ünlü zamandaki göründüğü fotoğrafa bakalım. Nasılmış görelim. <gasps>
Oo benzemiyor mu?
Arkadaşlar size benim
O harbi fakirin aynısı.
Ay zaten fakirin ünlü olduğu zaman arkadaşlar.
Paralel evrendeyim.
Harbi la, fakire benziyor. Helal olsun la sana. İlk defa gözüm bir şey görmüş.
Ne gözüm görmüyor ulan ben. Gözlerin tatlılığına bak ya. Müthiş gözlerim var benim. Şu gözlerime bakın, şu tatlılığa bakın. Puh maşallah. Gelmiş azim arkadaşlar, fakirin gerçek hayatı böyle.
Dostum cidden çok güzel bir fotoğraf. Bana da benziyor zaten. Helal olsun sana.
Ya dostum ya ben biliyorum bu işi. Biliyorum.
Benim katanam ne güzel la.
Ne katalan çok mu güzel? Sen de nerede ben?
Katanası tahtala. Taht.
Neyse arkadaşlar sıradakine geçelim. Sırada arkadaşlar korkunç ağzı dişli Huggy Wuggy var.
Hagi vagi vagi hagi.
Bu nedir lan şimdi, bu nedir?
Hagi vagi yenmen için büyü.
Ne büyüsü lan, ne büyüsü? Şans dile ne büyüsü?
Huggy Wuggy.
Seni gidip pislik, yeneceğim seni. Biz yenemeyeceksin. Biz çok güçlüyüz. Mumiloklu'yuz biz efsaneyiz.
Biz efsaneyseniz bize ne?
Kefsane.
Efsane önüne kefsane getirmezsin lan. Neyse arkadaşlar Huggy Wuggy'yi yeneceğim. Hiç merak etmeyin dostlarım. Onu
Onu yeneceğim, mahvedeceğim.
Gününü göstereceğim.
Sen kimsin benim kardeşlerime, aileme bulaşıyorsun?
Seni var ya yeneceğim arkadaşlar. Bir de boyu çok uzun Huggy Wuggy'nin. Git lan git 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 git. Şöyle vuralım arkadaşlar. Buradan yetişemez bana. Ne oldu? Al bakalım, al bakalım. Tamamdır. Şöyle birazcık da kılıçla yenelim arkadaşlar. Gel bakalım buraya. Seni bir güzel bu baltamla yeneceğim, mahvedeceğim Huggy Wuggy. Bu arada arkadaşlar size alak. Çekil lan, çekil lan, çekil. Hala kanalımıza abone olmayı, kanalımıza abone olmayı, tüm video beğenin arkadaşlar. Bunları yaparsanız beni çok ama çok mutlu edersiniz arkadaşlarım. O yüzden bunları yapmayı kesinlikle ama kesinlikle unutmayın arkadaşlar. Şöyle öldüreceğim. Ana cam kırıldı lan senin yüzünden. Senin yüzünden cam kırıldı. Ekstra cam masrafı oldu senin yüzünden. Huggy Wuggy. Biz Huggy Wuggy. Al bakalım. Al bakalım seni gidi büyük ağızlı. Böyle yenilirsin. Arkadaşlar Huggy Wuggy'yi yendim ya. O zaman gerçek yüzüne bakalım. Acaba nasıl ya gerçek yüzü, korkuyorum sanki. Oha! Ne oldu ne oldu? Oha bu ne böyle? <gasps> Gözleri masmavi ve karanlıkta çok korkunç gözüküyormuş Huggy Wuggy arkadaş. Görüyor musunuz ya? Uzaklaş benden. Uzaklaş. Şöyle gidelim ya.
Ankara'nın
Ne alaka bu, ne alaka? Gel şimdi Rod'a gidelim. Korkunç dondurmacı Rod'a bakalım. Acaba korkunç dondurmacı Rod gerçek hayatta nasıl?
Ben ben zararlar, siz hoş geldiniz benim ben dondurmacı fabrikama. Dondurma ister misin çocuk ama sana dondurma vereyim.
Yok yok, senin dondurmalarını yemeyeceğim. Sağ ol. Öyle bir hataya düşmeyeceğim. Senin dondurmaları zehirli.
Ne zehirli ne zehirlisi ya. Gül lokumu yapayım benim burada çok güzel dondurmalar hepsi. Tıpkı bakalım sana dondurma yedireceğim. Sana işkenceli dondurma yedireceğim. Öldüreceğim, yiyeceğim sonra seni. Sana dondurma yapacağım çocuk adam.
Ne böyle dondurma mı yapacaksın? Asla izin vermeyiz. Az hem de asla.
Helal olsun.
Gel bakalım buraya Duran. Seni yeneceğim ve gününü göstereceğim.
Ben de ona yardım edeceğim.
Ne yardım? Gel lan buraya. Gel bakalım. Oğlum ya. Gel bakalım buraya. Seni gidip bir dondurmacı. Sen zehirliyorsun insanları. Onları dondurma yapıyorsun sonra demek ki. Sana gününü göstereceğim ben de. Şu an değil. Şu an değil. Johnny dikkat et, yanlışlıkla seni sıkmayayım.
Ayda la ben milyonerim.
Tamam da dur ya dur. Yani sana sıkmayacağım ya. Biliyor musun? Bak Rod'u yenmekte bile zorlandım.
Nasıl yani? Nasıl yenemez? Yenemedim mi?
Yendim yendim. Sadece zorlandım dedim ya. Her şeyi yanlış oldu. Her şeyi ya. Neyse arkadaşlar o zaman korkunç dondurmacı Rod'un gerçek hayattaki haline bakalım arkadaşlar. Bakalım nasılmış. <gasps> Oo, bu ne böyle arkadaşlar? Dondurmacı Rod planlar yapıyor. Bunlar ne böyle ya? Çünkü burada planlarını yapıyor arkadaşlar. Görüyor musunuz? Burası onun planlarını yaptığı kötü ofisi ya. Ben tırsmadım değil ha. Neyse arkadaşlar görmüş olduk. Bugün Minecraft'ın gerçek yüzüne baktık. Hepsi çok ilginçti ve en son hangisi? Sizler hangisi sevdiyse yorumlara yazın. Bu hala kanalımıza abone olmayı, kanalımıza abone olup tüm videomuzu beğenmeyi unutmasınlar. Sizi çok ama çok seviyorum Tadolesi. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Adios amiga.